Size buradan parayı oraya nasıl götürürüz? Yabancı bir devletsiniz siz.
Evet.
Sonra biz bunu nasıl düşüreceğiz? Nasıl göstereceğiz? Bu olmaz dedik. Başka türlü imkanı yok dediler. O zaman dedim bana bir hafta müsaade edin. Bir düşüneyim. Ben bir hafta düşündükten sonra tekrar buluştuk biz. Dedim ki siz Avrupa'da hangi ülkelere uçuyorsunuz? Yani işte onlar Finlandiya dediler, Avusturya dediler.
Hı.
Güzel. Avusturya'da kimle uçuyorsunuz? Falan firmayla. Biz dedim sizinle bir anlaşma yapacağız. Ayrıca o firmayla da bir anlaşma yapacağız. O firmaya her uçtuğumuz uçuşta 1000 kağıt veriyoruz. 1000 mark.
Hı.
Biz uçağı ondan kiralayacağız. Sizden değil dedim.
Hı.
Yani Avusturya firması, Interflug Avusturya firmasından <laughs> kiraladı.
Tamam. Anladım. Para transferi de oradan kalkacak.
Kalkacak para transferi ortadan bu şekilde.
Ha.
Bu şekilde.